Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bütün karakterlerin ve bütün kostümlerin kaybetme animasyonuna bakıyoruz. Bu arada Brawl King'den izliyoruz. Ona da gidip abone olmayı unutmayın. Bence başlayalım. Zaten video yirmi bir dakika. Başladık. Şey, önce Shelly'nin kostümleri geliyor. İlk karakterimiz Shelly. Bir de futbol kostümleri var. Ne alakaysa. Hepsi aynı. Bak bende de Shelly değişik. Heh, Nita'ya geldik şimdi arkadaşlar. Çok hızlı geçiyor Nita. Uf. Colt. Colt birazcık yavaşmış. Bütün kostümleri. Of, Korsan Colt. Bence bu en iyi kostüm Colt'ta. Çünkü mücadeleci Colt ki herkeste yok. Yine saçma sapan futbol kostümleri. Onlar da ne alakaysa. Bak yakışıklı Colt da iyi. Köpek balığı Colt. Colt bayağı uzun sürdü arkadaşlar. Ben bu kadar beklemiyordum. Oha, bir de maymun Colt var. Heh, Bull'a geçtik arkadaşlar şimdi. Bence bunun en iyi kostümü eski. Heh, bu. Eskiden vardı bu. Ama artık yok. Of, Aslan Bull. Bu da güzel bir kostüm. Of, Mac Bull. Öyle bir şey mi vardı onun? Ben hiç bilmiyorum. Bro geçtik arkadaşlar. Bayağı hızlı geçti. Aa, Postal Brock. <laughs> Zeus Brock. Bence en iyi kostümü bu. Brock'un. El Primo'ya geldik. Arkadaşlar bu arada e, bir dahaki videomuzda altın üç Bibi yaptım olabilir. Çünkü altın üç Bibi kasıyorum. Şu anda altın ikiyim. Ve sekiz yüz elli kupa yaptım Bibi'de ama geri düştüm. Neyse ya. El Primo bitiyor şu anda arkadaşlar. Bu bende var bu arada. Barley. Barley geldi. Barley'nin de çok kostüm var.
Hep böyle kafaları yana diye doğru çöküyor ya. Çok komik. Altta bari. Poco'ya geçtik. Poco'da da eski kostümleri de koymuşlar. Zaten bu altın ve gümüş çok önemli değil. Aynı. Rosa. Bence en iyi kostümü zaten Coco Rosa. Çünkü bayağı iyi bir kostüm. Mantis Rosa da olabilir. Çünkü o da iyi. Oha, bu ne? Araya karışmış bu herhalde. <laughs> Jessie'den önce geldi. Jessie'ninkiler de bayağı animasyonu şey uzun. Hep şövalyeler var. Tanuki Jessie. Oğlum bunların ağlama animasyonu niye yok? Neyse Mike'a geldik. Mike'da da çok kostüm var arkadaşlar. Bitmez Mike. Bir de futbol kostümleri falan var. Bitmeyecek. P S G. Bunlar futbol kostümü. Evet, bunlar futbol kostümleri. Hepsi kayıyor. Küflü Mike vardı. Of, bence bu en iyisi Tango Mike. Ama Robo Mike de olur. Tik. Tik'e geldik. Tik de en iyisi bu arada Kerberos Tik. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Bu arada bütün yeni kostümler var. Şu anda izlediğiniz burada. Eskiler de var. sekiz bit. Of. Aha, virüs sekiz bit de var. Bir de antivirüs sekiz bit. Antivirüs sekiz bit var mı? Var herhalde ya. Çünkü bu sezona kadar bütün hepsi var. Perili Köşk sekiz bit. Aga be, antivirüs sekiz bit yokmuş. Oğlum Jackie'de de hepsi yere iniyor. Çöküyor. Tak tak tak. Yine bir B T yirmi bir kostümü. Bo'ya geçtik. Ben Mecha Bo'yu çok sevmiyorum. Ama Horse Bo iyi. Hem fiyatına değmez. Mecha Bo.
Ho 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 Bo da mük. Arı Bo da güzel. Bo'nun çok güzel kostümleri var ya. Gus'a geldik. Gus'ta zaten pek kostüm yok. Aa, bu eski. Bence bu en iyisiydi eski olan. Zaten bu kadar. Bir de gümüş var. O kadar. Bitti Gus'ınki. Emz. Emz'de de çok bir şey yok gibi. Süper Iron Emz, D J Emz. Sonra da bir tane daha var. Harajuku Emz ha. Ağlıyor yine. Piper. Oğlum hepsi arkasına dönüyor. Çok komik. Falcı Piper uçtu. Kelebek Piper. Of, Stu'ya geçtik. Ne çabuk ya. Ya bu Stu'nunki çok uzun sürecek. Çünkü animasyonu yavaş. Bu ne? Daha bir tane kostüm oldu. Neyse. Stu'nun az kostümü var zaten. Aa, bu iyi. Ama animasyonu yine uzun. Ya bu bir de altın ve gümüş var. Öf. Bu videonun çoğu Stu'da herhalde harcanmıştır. Frank bu arada geldi. Hepsi üzülüyor. En iyisi bence yine o. Hayalet Şövalye Frank. Burada da kesinlikle Kötü Kraliçe Pam. Zaten efsanevi bir kostüm ama fiyat performans olarak post bu işte. Neyse. Unuttum. Neko B. Bu arada B'ye geçtik. Altın Neko B. Baş... Ne o neydi ya? Neyse. Of, en iyisi Bibi de bence süper kahraman Bibi. Bu kötü ya. O kadar iğrenç duruyor. Korsan Bibi değil. Edgar. Bu ne? Yılan Edgar mı? Öyle bir şey. Doktor Edgar. Bu hiç iyi değil. Kalp ne alaka? Nani'ye geçtik arkadaşlar. İşte hepsi top olacak tek tek. Bende de zaten pek kostüm yok. Ares Nani en iyisi bu arada. Oha! Bununki değişikmiş. Griff. Griff'te de çok kostüm yok. Aa, kızakçı Griff var bir de.
Grom'a geçtik bu arada. Tavşan Grom. İyi. Gümüş ve altın. Bence en iyisi de bu. Franken Grom. Bonnie. Bonnie'ye geldik. İmparatorça Bonnie en iyisi. Mük. Ama fiyat performansı olarak yine bu ikisinden biri. Hank'e geldik. Hank en sevmediğim karakter. Ama altı yüz kupa yaptım. <laughs> Çok zor yaptım. Bu kadar değil mi? Ha, arkadaşlar burada şey yoktu. Hank'te şey neydi ya onun adı? Unuttum. Mortis bu arada. Mortis'te bayağı kostüm var. Bende Mecha Mortis var. Mükemmel Mecha Mortis. En iyi kostümü zaten. Kısacası. Tara. Oğlum Mortis'te kostüm vardı. Hokeyci Mortis falan vardı o. Mortis'te Gece Cadısı Mortis. Onlar oldu mu ki? Neyse. Bazılarını atlamış herhalde. Tara. Çöl Fırtınası Tara. Bir de Talih Düşmanı Tara. O da olmuştu herhalde. Cin'de en iyisi kötü cin kesinlikle. Kötü cin çok iyi. Bu kadar. Cin'in de kostümü az arkadaşlar. Uf. Bir de bu var. Ama bu da iyi arkadaşlar. Bakalım, video bayağı uzunmuş lan arkadaşlar. Daha kromatikler var da onlar kromatik değil artık. Hermes Max. Bende var. Bu da var bende. Almıştım. Byron'a geldik. Onun ne çok karakter var. Daha yarısına geldik biz. Bu arada bu videoyu çektiğim zamanda hem Galatasaray'la e, Gaziantep Spor Kulübü maçı var, hem de e, Trabzonspor Kasımpaşa maçı var arkadaşlar. Onları da izlemeyi unutmayın. Tabii ikisi aynı anda. Şş, oğlum biz mister P'ye gelmişiz ben konuşurken.
Şu anda Sprout'a geçtik. Ne çok gizemli varmış. Bir bitmedi ya. Çok fazla kostüm var arkadaşlar bence. Oyunda çok var. Ya Grey ikiler çok uzun sürüyor. Kaybetme animasyonu çok uzun. Bir de bunun dedektif Grey var. Dedektif. Ne siyah beyaz müfettiş Grey işte. Öf, altın ve gümüşle yapmayı ver ya. Çok uzun sürüyor. Siz severseniz belki kazanma animasyonlarını da yaparım. Oğlum bu çok iğrenç bir kostüm. Bu arada yeni güncellemede Squeak'e kostüm mü gelmişti ya? Aa, İnek Squeak'i atladı. İnek Squeak vardı arkadaşlar. İnek Squeak'i bence en iyi kostümü. Aa, Janet'e geldik. Ben Janet'in bütün kostümleri var neredeyse bende. Gizemli olarak çok fazla kostüm var. Yok karakter. Oğlum Otis hala gizemli değil. Otis'te de o ne Otis zaten. Herkes o ne Otis'ten bıktı artık. Sürekli yeni bir kostüm getirsinler Otis'e ya. Tek bu. Bak bunu alıyor herkes. Bununla yetinmeye çalışıyor. Sürekli Otis görünce o ne Otis oluyor. Artık farklı en güzel kostümünü getirin şu Otis'in. Bu arada Sam'e gelmişiz. Sam bitiyor, ben Sam geldi diyorum. Eve hala mı gizemli? Hala gizemli. Süreye bakalım bir. Bayağı var daha. Birazcık daha kısa olsaymış iyiymiş aslında. Frank. Frank'in de bayağı iyi kostümleri var.
Arkadaşlar kısa aradan bir sonra Fang'den sonra Lola geldi. Hani iki dakika bir yere gittim. İşte geldim. Bence bu en iyi kostümü. Ya da kız Lola da olur. Eşe geldik bu arada. Hala gizemler bitmiyor. Çok güzel. Altın, gümüş. Yine bir ara ara verebiliriz arkadaşlar bu arada. Onu söyleyeyim. Bel'e geldik. Bel'de de bence en iyisi şey Mercan Bel. Evet, Mercan Bel. Ama daha ucuz fiyat performans olarak şey daha demin vardı ya, unuttum ya. Sarmaşık Bel'i de alabilirsiniz.
Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day.
Boğaz'da bence en iyisi bu.
People feeling like the light has just come.
Boğaz'da başka ne var ki? Bazet var. Bu bende var bu arada.
We must never stop the way.
Buster'a geldik.
Yeah.
Hala gizemler bitmiyor.
And I hear my name, grasping into a light.
Gizemler hiç bitmeyecek herhalde.
But it's
Daha efsanevi var.
we must merely make a
Ama efsaneviler az. Gizemler en çok enderlik herhalde. Kord Aha efsaneviye geldik. Cordelius efsanevi.
We'll never be alone, Savannah.
Ya çok uzun sürüyor.
Beauty of the world, Savannah. Let's all take a whirl.
Bir de şey var. Bir kostüm daha vardı ya. Oğlum bu arada sanki farklı yanlış yapmışlar. Çünkü bende efsanevi değil. Gizemli. Hala gizemler bitmemiş. Araya efsanevi sıkıştırmışlar. Herhalde. Neyse öyle hatalar olur. Zaten bunu yapmak zor.
Lions gonna come,
Böyle bütün karakterlerin skinlerini.
the birds have just begun.
R T'ye geldik. Hala yine gizemli.
We will always take a stand for the people, for the land.
Colette.
Let's go back to when we were young.
Colette'de de benim yan hesabımda daha demin gördüğünüz ikisi de var. Bu da var.
We stand.
Tek bu yok. Gladiator Colette.
Let's go back to when trees were sworn.
Öbürlerinin hepsi var.
Kids across the
Ha bir de bu yok. Bence bu en iyi kostümü. Lou. Bende bu var. Şık Lou var. De, bir de Hamburger Lou var.
the beauty of the world, Savannah.
O. Bu da iyi. Güçlü kostüm yine.
Savannah,
Raf.
I'm coming home, Savannah.
Raf'a geldik. Raf da bitecek hemen hızlıca. Chester. Hala gizemli bitmedi. Yok. Bu efsanevi değil mi? Yok Chester şey. Ha Chester efsanevi. Doğru, efsanevilere gelmişiz. Herhalde gelmedik. Neyse ya. Ben niye enderlikleri konuşuyorum? Bence en iyi kostümü oydu. Gale.
I'm coming home, Savannah.
Gale bitti. Şimdi Surge. Bu arada Squeak Avcısı Gale en iyisiydi. En iyisi burada Şövalye Surge gibi ya. Ama var olsa yok neyse. O Brawl Pass kostümüydü. Bence Surge Kong en iyisi. Onun yerine. Ama olsaydı en iyisi Şövalye'ydi. Kraken de çok ilgimi çekmiyor benim. Aha Amber'a geldik. Amber de la Vega var şu anda. Amber'da farklı. Buz Kraliçesi Amber demiş. Şey, Meg'e geldik. Ee, yine bir efsanevi. Bakalım. Bitmesi çok az kalmış. Of. Megalodon Meg. O da iyi. Crow'a geldik. Efsanevilere bakıyoruz artık. Of, en iyisi Anka Crow ya. Bunlar da var da en iyisi Anka Crow. Ya da Haydut Crow. Fiyat, per, fiyat performans. Yani en iyisi bu. Fiyat performans olarak. Duck mı? Daha Duck'ı mı yok acaba? Gizemli Duck. Spike. Ya bu niye bu kadar uzun? Geçin hızlıca işte. Böyle yapınca geçin. E, Karanlık Lord Spike'da mı var? Çok eski.
Bence en iyisi Kundakçı Spike. Çünkü Kara Lord şey yok. Neyse. Karanlık Lord Spike. Evet, bunda da Kurt Adam Leon vardı. Ama o eski artık gitti. Dinozor Leon en iyisi. Bekleyin. Dur, bitiyor. Arkadaşlar geldim, en son sende de kalmıştık. Sandy'nin de bu ko- böyle kostümleri var. İşte Sandy çok uzun sürüyor Sandy'de. En uzun süren Stu'ydu. Ve arkadaşlar video bu kadardı. Bir de Koya Sandy var. A neyse. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın ve Brawl King'i de gidip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.